O gün bizim kahveci Hüseyin karpuzları bizim havuza atıvermiş. Ulan dedim bu karpuzları arkadaş niye atıverdin lan dedim havuza. Dedi karpuzlar dedi soğuyuversin. Ulan dedim iyi o zaman ben dedim benim karpuzu bir atıvereyim orada soğutuvereyim dedim. Gittim havuza karpuzlarla beraber yottum. Neyse benim karpuzu suya bir soktum. Oh dedim benim karpuz bir an dedim ben çatlayacak herhalde ama Allah'tan çatlamadı benim karpuz. Soğuyuverdi orada. Neyse arkadaş ben daha sonra çıkıverdim. Havuzdan çıkıverdim. Bizim arkadaşlar kalkmış, bizim gavatlar benim fotoğrafı internete vermiş. Ula dedim şerefsizler gavatlar dedim benim fotoğrafı dedim niye internete verdiniz? Rezil oldum dedim cümle aleme.
Aslında kötü bir amacım yok yani. Biz bu tür şakaları hep yapıyoruz. Eşek şakalarını. Eşek olmadığı zaman da birbirimize bu tür şakaları yapıyoruz. O gün de ben kompresörün ucuna aldım. Arkadaşım makatına doğru tuttum. Makatından içeriye havayı verdim ve bir baktım arkadaşın kalçası şişmeye başladı. O an dedim herhalde arkadaş patlayacak. Ama patlamadı Allah'a şükür. Ben arkadaşımı çok seviyorum. İçeride yürümek istemiyorum. Lütfen yardımcı olun bana. <laughs>
Evet, eşeği kamyonetin arkasına bağlayan arkadaş benim. Ben o eşeği kamyonetin arkasına bağlarken benim kötü bir amacım yoktu. Eşek benim yanımda oturduğu zaman canı çok sıkılıyor. Beni sinir etmeyin. Ben eşeği arkaya bağladım. Neden arkaya bağladım? O zaman canı sıkılmıyor. Eşek etrafa bakınabiliyor. İstediği gibi anırabiliyor. Benim yanımda kalkıyor, koltuğun üstüne sıçıyor. O yüzden ben istemedim eşek orada rahat rahat işini yapsın diye. Hem hayvan hakları olarak ben sizden daha çok hayvanları haklıyorum. Yani hayvanlar daha çok düşünüyorum. Benim hediye vermişiz kardeşim. Benim ne şeyim var yani bu konuda, benim ne suçum var bilmiyorum yani.